Herkese selamlar, yeni bir oyun haberiyle karşınızdayım. Bir futbol tutkunu iseniz ya da futbol oyunları ilginizi çekiyorsa bu oyun tam sizlik. Üstelik klasik futbol oyunları gibi klasik bir şekilde bir takım seçip onu yönetmiyorsunuz ya da profesyonel futbolcuları kullanmıyorsunuz. Bu oyun sizlere rekabetçi bir ortamda tek bir futbolcuyu kontrol etme imkanı sunuyor ve sizi beş karşı beş bir futbol arenasına davet ediyor. Hazırsanız huzurlarınızda Rematch. Evet, bu tarz oyun denemeleri daha önce yapıldı. Türk yapımı I C F, I C F iki, Freestyle Football, Football Superstars veya hala pek çok oyuncu tarafından oynanan Pro Soccer Online. Hepsi de tek bir futbolcuyu kontrol etme üzerine rekabetçi bir futbol rol oyununu deneyimleme fırsatı bulduk. Fakat Rematch bu alandaki en profesyonel girişim diyebiliriz. Sifu yapımcılarının olağanüstü animasyon çalışmalarını bu oyuna da yansıttığını görüyoruz ki bu oyunu oldukça akıcı bir hale getirmiş ve futbolun aksiyon dolu dünyasının içine bizleri oldukça çekiyor ve kendimizi gerçek bir futbol arenasında hissediyoruz. Tek bir futbolcuyu kontrol etmenin bizlere yükleyeceği misyonu ve sorumluluğu da düşünürsek, rekabet seviyesi had safhada olacak. Oyunun ilk testlerine katılma fırsatı buldum ancak yayın yasağı olduğu için sizlere ancak oyunun sunduğu görselleri aktarabiliyorum. Lakin testlerde gördüğüm ve edindiğim bilgiler ışığında şu ipuçlarını paylaşmamda sakınca yok sanırım. bir. Bu tarz oyunların en büyük sorunu kaleciliktir. Rematch bu sorunun üstesinden mahalle maçlarından alışkın olduğumuz kaleci oyuncu mantığını oyuna entegre ederek çözmüş. Ceza sahasına ilk giren kaleci oyuncu görevi görüyor ve ceza sahasındaki oyuncu alanı terk eder, başka bir oyuncu yerine girerse de bu rol el değiştirebiliyor. Yani maç içerisinde anlık olarak herkes kaleci oyuncu olabiliyor. İkinci, şimdilik forvet, defans gibi sabit mevkiler yok. Herkes rastgele bir şekilde bir mevkide başlıyor ve anlık olarak roller değişebiliyor. Fakat ilerleyen süreçte sabit roller geleceğini ve bu alanda çalışmalar olacağı söylendi. Yine de arkadaşlarınızla oynarken rol paylaşımı yapamayacağınız anlamına gelmiyor. Üçüncü, oyun third person shooter bakış açısına sahip. Dolayısıyla pas verirken, şut çekerken vesaire aim almanız ve kalenin doğru noktasını isabet ettirmeniz gerekiyor.
Dördüncü, bunun dışında oyunda şimdiden yeteri derece tuş kombinasyonu var ki bunlar oynarken sizin kafanızı eğer doğru bir şekilde kombinlerseniz de yapacağınız hareketlerle rakibin kafasını karıştırabiliyor. Yetenek kombinasyonları harika animasyonlarla birleşince ağzı açık bırakan çalımlar atabilir, bir Ronaldinho havası estirebilirsiniz. Beşinci Türkçe dil desteği de bulunan oyunun üç Nisan'da bir teknik testi ve ardında henüz kesin olmamakla beraber on üç Nisan'da herkesi davet etmeyi düşündükleri bir kapalı beta testi var. Sitesi üzerinden testlere başvurabilir ve Steam'den istek listenize ekleyebilirsiniz. Unutmadan oyunun ücretli olacağını ve fiyatının henüz belirlenmediğini söyleyelim. Altıncı olarak oyunun pek çok ülkede topluluklarının oluşmaya başladığını söyleyelim. Olası bir espor fırsatı doğarsa bu toplulukların önemi artacak. Bu sebeple bir Discord adresi açmaya karar verdim ve oyunu oynamak isteyen arkadaşlarımızı oraya bekliyorum. Belki daha fazla ipucu verebilirim. Discord adresini video açıklama kısmına bırakacağım.